Babacığım bak, tüm maden taşları burada. Zengin amcamdan aldım onları. Dün Noel Baba geldi ve ben Noel Baba'dan dilek diledim. Noel Baba da tüm taşları bana verdi. Oğlum ben inanmamıştım ilk başta ama doğruymuş. Evet baba. Neyse, videoya geçmeden önce hemen kanala abone olanları gösterelim. Sonra da artık bu taşlarla ne yapıyorsak yapalım babacığım. Arkadaşlar evet, bugün de kanala abone olanları görmüş olduğunuz gibi çimenin üstüne koydum. Burada kanala abone olup videoya like atanlar bulunuyor. İlk önce kanala abone ol butonuna basın. Sonra da videoya like atın. Siz de buraya çıkma şansına sahip olun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada kanala abone olup like atanlar var. Sırayla şöyle göstereyim. Buraya çıkmak istiyorsanız bu dediklerimi yapın arkadaşlar siz de. Ve buraya çıkma şansına sahip olun. Maden taşları da elimize geçti arkadaşlar. Maden taşlarını zengin amcamdan alma şerefine kanala abone olmayı unutmayın. Neyse babacığım, şimdi ne yapacağız? Artık taşlar bizim elimizde. İşte hepsi burada baba, hepsi burada. Oğlum bunlar burada kalsın. Zengin bunları burada bulamaz, merak etme. Babacığım etrafta kamera falan yok değil mi? Yani zengin amcam gerçekten burada bulamaz bunları. Yok oğlum yok. Şehrin dışına kamera taktırmamıştı. Koy onları oraya. Tamam babacığım. Tamam, hepsini sırayla tekrar buraya koyayım. Zengin amcam burada bulamaz bunları. Evet, şurayı da kapatalım. Şunu da şuraya koyalım ki nereye koyduğumuz belli olsun. Tamamdır. Babacığım şimdi ne yapacağız? Oğlum şimdi biz şehre doğru gidelim. Zengin zaten bizim yanımıza gelecek, merak etme. Tamam baba, hadi gel biz öteki şehre gidelim. Hadi oğlum gidiyoruz. Gel babacığım gel. Evet. Zengin amcam zaten bizim yanımıza gelecek. Taşlar orada kalsın. Zengin amcam bizim yanımıza geldiğinde ise zengin amcama diyeceğim ki taşları sana bir şartla veririm diyeceğim. Babamla barışacaksın diyeceğim. O da bunu kabul edecek zaten ve seninle barışacak babacığım.
Olamaz ya. Fakir çaktırmadan kesin tüm taşları cebimden çaldı. Ben şimdi ne yapacağım? Gidip Kerem komisere söyleyeyim. Kerem komiser belki bir çözüm yolu bulur. Evet evet. Umarım bir şeyler yapabiliriz. Fakir kesin tüm taşları çaldı benden kesin. Kerem komiser.
Gel zengin gel, ne oldu?
Kerem komiser, çok kötü bir şey oldu. Fakir tüm taşları konuşurken cebimden çaktırmadan çaldı.
Zengin nereden biliyorsun bunu? Yani çaldığına emin misin? Kamera kayıtlarına bakarım, eğer ki öyle bir şey yoksa bir şey yapamayız.
Kerem komiser, kamera kayıtlarında gözükür mü bilmiyorum. Çünkü çaktırmadan çaldı.
Zengin o zaman elimizde bir kanıt yok. Yani eğer ki kamera kayıtlarında bir şeyler gözüküyorsa elimizde bir kanıt olabilir. Ama gözükmüyorsa hiçbir şey yapamayız.
Olamaz ya, olamaz. Ben şimdi ne yapacağım?
Evde de fazla elmas kalmadı. Paralar yavaş yavaş tükenmeye başladı. O taşları acilen geri almam lazım fakirden. Gidip birazcık elmas toplamam lazım. Yoksa şehrin bir sürü gideri var. Yani her yerden para istiyorlar. Aqua Park'ın su faturası var. Sonra polislerin cephanesi var. Polislerin de mermisi bitmeye başladı. Onlara da yeni cephaneler almamız lazım. Sonra şehrin dışına kuleler koyduk. O kulelerin üstündeki adamların maaşını vermem lazım. Şehirde bir sürü çalışan var, arabacı falan. Bunların da maaşını vermem lazım. Ama eğer ki taşlar olmazsa ben bunlara elmas yetiştiremem. Neyse, artık bir şeyler düşüneceğim. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Dur dur. Kerem komiser. Kerem komiser, sen en iyisi kameraları incele. Bakalım bir şeyler çıkar belki. Fakirin çaldığını falan görürüz belki.
Zengin, fakirin çaldığına emin misin? Bak, eğer ki fakir çalmadıysa hiçbir şey yapamayız. Kamera kayıtlarını ben inceleyeceğim şimdi. Umarım kamera kayıtlarından bir şey çıkar da elimizde bir kanıt olur. Neyse, ben kamera kayıtlarını inceliyorum. İşte Zengin Bey'in şehri burası. Arabacı da burasıydı. Şöyle içeri gireyim de. Bu arabacıyla siz mi ilgileniyorsunuz?
Evet bayım, ben ilgileniyorum, buyurun.
Bu arabaların parasını hala ödemediniz. Ödeyeceğinizi söylemiştiniz ama hala ödemediniz. Ne zaman ödeyeceksiniz?
Bayım, ben hemen Zengin Bey'e sorup geleyim. Merak etmeyin, Zengin Bey çok zengin bir insan. Hemen öder arabaların parasını.
Tamam, git sor gel, ben burada bekliyorum. Eğer ki arabaların parasını ödemezsen arabaları geri almak zorunda kalacağım.
Tamamdır. Hemen çağırıyorum Zengin Bey'i. Zengin Bey hemen öder arabaların parasını, merak etmeyin. Zengin Bey evde mi acaba ya? Zengin Bey! Evde misiniz Zengin Bey? Zengin Bey evde misiniz? Evde değil herhalde. Nerede bu ya? İşte polis merkezinde. Dur bir yanına gideyim. Zengin Bey'e hemen olanları söyleyeyim de arabaların parasını ödesin. Zengin Bey, işte buradasınız. Zengin Bey, şu arabaları sipariş ettiğimiz yerden geldiler. Arabaların parasını istiyorlar. Hala ödememişiz, öyle diyorlar. Zengin Bey, verin siz bana parayı, ben de adama ödeyeyim parayı. İyi de benim yanımda o kadar elmas yok ki. Elmas taşı da gitti. Biz bu arabaların parasını nasıl ödeyeceğiz? Zengin Bey, ne diyorsunuz? Evet, elmas taşı yok. Olamaz, ben şimdi bu arabaların parasını nasıl ödeyeceğim? Hiçbir taş da elimde yok. Kerem komiser, kamera kayıtlarından bir şey çıktı mı? Fakir mi almış yani taşları?
Hayır zengin. Fakir almamış taşları. Hatta fakir senin yanına bile yaklaşmamış. Bırak elini cebine atmasını, fakirle senin aranda bir metre boşluk var. Fakir o boşluktan hayatta taşları çalamaz.
İyi de bu taşlar nereye gitti ya? Kesin ben kaybettim, kesin. Ne yapacağız şimdi arabacı? Bilmiyorum Zengin Bey. Arabayı satın aldığımız adam orada bekliyor. Arabaların parasını istiyor. Ya paraları verin ya da bu arabaları geri götüreceğim diyor. Olamaz ya. Sanırım yavaş yavaş iflas etmeye başladım. Arabacı, Gidelim de şu adamla bir konuşalım. Belki başka bir yolu vardır. Hadi gel benimle. Geliyorum Zengin Bey. Umarım adam anlayış gösterir. Bir hafta sonra ödesek ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Arabacı gel, öyle diyeceğiz. Bir hafta sonra ödeyeceğiz, tamam mı parayı? Tamam Zengin Bey, umarım kabul eder. Umarım. İşte adam burada. Selam bayım, merhaba.
Neredesiniz siz ya? Bu arabaların parasını ödeyin artık Zengin Bey. Ödeyeceğim dediniz, hala ödemediniz.
Bakın bayım, biz bu arabaları sattıkça size parasını ödüyoruz. Mesela sizden şu arabayı yüz bin T L'ye almıştık değil mi?
Evet.
Ben burada yüz yirmi beş bin T L'ye satıyorum bu arabayı ve kalan yirmi beş bin lira benim karım oluyor. Yani size yüz bin lirayı öyle ödüyorum. Acaba bize bir hafta daha izin verseniz olur mu? Şu anda elimizde hiç para yok.
Hayır Zengin Bey. Ya şimdi ödersiniz ya da tüm arabaları buradan alırım.
Tamam tamam. Olamaz ya. O zaman alın arabaları, yapacak bir şey yok. Dükkanı da kapatırım artık.
Tamam Zengin Bey. Tüm arabaları alıyorum artık. Bir daha da sizle iş falan yapmam. Ne biçim iş yapıyorsunuz ya? Paranızı ödemiyorsunuz kardeşim.
Özür dileriz bayım. Çok özür dileriz. Ama biz de böyle bir şeyi beklemiyorduk. Benim de maden taşlarım çalındı. Hepsi çalındı. Fabrikada çalışamıyorum. Lütfen anlayış gösterin.
Anlayış falan göstermiyorum. Bundan sonra size araba falan satmam. Şu arabaları da buradan alıyorum hemen. Bundan sonra size araba falan yok. Umarım bir daha yanıma gelirsiniz benden araba almak için. O zaman ben size sorarım. Şuna bak ya, aldığı arabanın parasını ödemeyen adam mı olurmuş? Zengin Bey, bundan sonra size araba falan satmıyorum.
Bayım lütfen affedin beni. Tüm taşları çaldılar.
Bana ne kardeşim? Bana ne? Taşlarını çaldırmasaydın sen de. Yok size araba falan. Bundan sonra size araba falan satmayacağım. Bu şehrin de adını herkese söyleyeceğim. Kimse satmasın size araba. Hadi in görüşürüz. Hatta görüşmeyiz. Yeter ya, böyle şey mi olur? Arabanın parasını ödemiyorlar resmen. Şunlara bak ya, bundan sonra bunlara hayatta güvenmem. Böyle şey olmaz olsun. Arabaları verdim. Bir hafta sonra parasını ödeyeceğiz dediler. İki ay oldu, hala geri ödemediler parasını. Yetti artık ya. Neyse, bundan sonra bu şehre araba falan satmam, olur biter.
Olamaz. Arabaları aldı gitti. Ne yapacağız şimdi arabacı? Zengin Bey, neden parayı ödemediniz? Arabacı para yok ki. Gizli elmas deposunda da çok az para kaldı. Onları da veremem. Bu sefer aç kalırım yoksa. Zengin Bey, arabacıyı kapatmak zorundayız. Araba falan kalmadı. Hepsini geri verdik. Evet, yapacak bir şey yok. Arabacıyı kapatıyoruz. Şu lambaları kapatayım da. Artık taşları bulunca tekrardan açarız arabacıyı. Tamamdır. Lambaları söndürdüm. Kapıları da kapatalım.
Öf ya öf, nereye gitti bu taşlar? Fakir de çalmamış taşları. Zengin Bey, peki ben ne olacağım? Ben işsiz kaldım. Arabacı merak etme, taşları bulacağım. Gideceğim birazcık fabrikalarda taş toplayacağım, arabaları geri alacağım. Sonra sen tekrar işinin başına geri döneceksin. Hiç merak etme. Tamam Zengin Bey, şimdilik eve gidiyorum ben. Tamam arabacı, görüşürüz. Eğer ki taşları bulamazsam fakir olabilirim. Evet, çok fakir olabilirim. İflas ediyorum yavaş yavaş ya. Aquapark'ın su faturası da gelir yakında. Sonra benzincilerin faturaları, sonra marketlerin faturaları. Markete yakında eşya da alamayacağız. Markette ne satacağız biz? Yavaş yavaş iflas ediyoruz. Bu çok kötü oldu, çok kötü oldu. Kerem komiserle konuşayım. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Eğer ki o taşları bulamazsak şehir elden gidecek. Kerem komiser, Kerem komiser.
Zengin, ne yapacağız zengin?
Bilmiyorum Kerem komiser. Şehir yavaş yavaş batıyor. Bu gidişle şehir yerle bir olacak. Belki de yakında yıkarlar şehri borçları ödemiyoruz diye. Bir sürü borcumuz var Kerem komiser. Her yere borcumuz var. Evin elektrik faturasından tut, marketteki eşyalara kadar. Aquapark'ın su faturası var. Sonra benzin istasyonunun kirası var. Eczanenin ilaçları var. Eğer ki bunları yapamazsak insanlar da yakında bu şehri terk etmeye başlar.
Zengin, acilen bir şeyler düşünmemiz lazım. Yoksa şehir batacak. Bu gidişle.
Üç gün dayanamayız zengin. Acilen o taşları bulmamız lazım. Evet Kerem komiser, aynen öyle. Bu taşlar nereye gittiyse hemen bulmamız lazım.